Hello, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Barış Berk. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler beraber bir şey diyeceğim. Konuşacağız. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, söylüyorum. Artık bir daha yüzümü göstermeyeceğim. Niye mi? Çünkü hackerlar benim yüzümü gösterirse artık işim bitti. Hesabım kapanıyor. Evet arkadaşlar. Puf deyip hesabım kapanıyor. O yüzden bir daha yüzümü göstermeyeceğim. Çünkü hackerlar bunu görüp yüzümü görürlerse arkadaşlar hesabım kapanıyor arkadaşlar. Evet, hackerlar yapıyor bunu arkadaşlar. Ben de bunu görün ve kuzenim demişti arkadaşlar. Ben de bunu görünce hemen ekran kaydedici bir tane video, yani bir tane video, yani uygulama yükledim Play Store'dan. O uygulamanın adı da Screen Recorder, ekran kaydedici. O arkadaşlar, sadece siz video çekerken Screen Recorder ekranı kaydediyor arkadaşlar. Ekran, yani videoyu ekrandan çekiyor arkadaşlar. Ekrandan çekiyor. Evet, şu an benim saçımı gördüğünüz zaman neyse. Arkadaşlar, tamam. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Eğer daha fazla video istiyorsanız kanalıma abone olup like atın. Bay bay.